Türkiye'de bazı fabrikaların kurulduğu yerler aşağıda verilmiştir. Tekirdağ ve Manisa'da yağ, Karadeniz Ereğli'de demir çelik, Uşak ve Alpullu'da şeker, Ankara'da mobilya. Buna göre fabrikaların kuruluş yerinin seçiminde sırasıyla aşağıdakilerden hangileri etkili olmuş? Arkadaşlar Tekirdağ'da e, ve Manisa'da yağ fabrikalarının olması, Manisa'da zeytin, Tekirdağ'da ayçiçeğinden kaynaklı. Yani burada neyden kaynaklı? Ham maddeden kaynaklı arkadaşlar. Karadeniz Ereğli'de demir çelik fabrikasının kurulması burada yer alan taş kömürü kaynağı, taş kömüründen yani enerji kaynağından kaynaklı. Uşak ve Alpulu'da şeker, e burada zaten şeker üretildiği için şeker fabrikaları şeker pancarına yakın alanlarda kurulur, ham madde. Ankara'da mobilya ise e, orman olmamasına rağmen, yetersiz olmasına rağmen pazarlama koşulları gelişmesinden kaynaklı Ankara'da mobilya sanayi gelişmiş. Dolayısıyla bir de ilk olarak ham madde olacak. Daha sonra enerji, e, yine ham madde ve pazar olacak. Yani sorunun doğru cevabı A olacak sevgili arkadaşlar.